Bugün oyun sürümlerine göz atacağız. Remake, bir oyunun orijinal sürümüne dayanarak karakterini, hikayesini ve atmosferini korusa da yeni nesil grafiklere daha iyi bir görünüm ile baştan yapılmasıdır. Örneğin Resident Evil Remake. Remastered, bir oyunun orijinal sürümünden daha iyi grafikler, sesler ve diğer özelliklerle yeniden piyasaya sürülmesi anlamına gelir. Kısaca oyunun makyajlı halidir. Örneğin Last of Us Remastered. Definitive Edition, orijinal oyunun tüm D L C'lerini ve ek içeriklerini içeren en kapsamlı sürümüdür. Örneğin Mafia Definitive Edition. Director's Cut, oyunun orijinal sürümünde yapımcının eklemek isteyip zamanı yetmediği fakat oyun çıktıktan sonra eklenen ek içeriklerin bulunduğu sürümdür. Örneğin Death Stranding Director's Cut. Game of the Year Edition, belirli bir yılın en iyi oyunu seçilen bir oyunun tüm D L C'lerini ve ek içeriklerini içeren oyun sürümüdür. Örneğin Witcher üç. Enhanced Edition, orijinal oyunun grafikleri, sesleri ve oynanabilirliği gibi birçok özelliği geliştiren bir sürümdür. Örneğin Witcher iki.